Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Harikayız valla.
Vallahi biz de sizi bekliyorduk.
Valla siz bekliyorsanız benim hemen gelmem lazım. Evet, davetsiz misafir izleyicileri, gördüğünüz gibi bir aile var karşımda kocaman. Ee, çok sıcak karşılandık. Şimdi biraz sohbet edeceğiz. Ee, organize üzerine konuşacağız. En özel anlarımızda bize yardım eden bir aile var karşımda gerçekten. Şimdi gelin birazcık sohbet edelim. Bizi aile olarak hepiniz karşıladınız. Kendi adıma gerçekten çok hoşnut oldum burada olmaktan dolayı.
Teşekkür ediyorum.
Evet, birazcık sizi tanıyalım Hasan Bey.
Ee, ben ben Hasan Çini.
Hasan Bey kimdir? Hı hı.
Aksaray doğumluyum. Aksaray Yenikent kasabası. Esas köyüm Aksa, e, Yenikent kasabası ama seksenler, seksenli yıllardan bu tarafa ben Aksaray'da kalıyorum. Ee, Aksaray'da bu Dilara Düğün Salonu olarak yirmi iki yıl ben bu iş, yirmi iki yıl orada yirmi iki yıl ben bu işi yaptım.
yirmi iki yıl.
yirmi iki yıldan sonra da Gülağaç ilçesine geldim.
Hı hı.
Buranın e, başkanın tavsiyesi üzerine ve başkanın e, buranın ihtiyacı olduğunu söylediği için bir salon yatırımcısına ihtiyacımız var
Hı hı. Dedi.
dediği için ben buraya geldim ve burada da yedi sekiz yıldır da buradayım.
Sizi burada görüyorum. Harika. Yani yirmi iki yıl artı sekiz yıl.
yirmi iki yıl artı sekiz yıl.
otuz yıldır bu işi yapıyor.
otuz yıldır. Yani ömrümün yarısı bu işte geçti yani.
Düğün, düğünle geçmiş resmen.
Bu işte geçti. Evet.
Seviyor musunuz işinizi? Sevmeseniz zaten nasıl yaparsınız gerçekten?
Ben bu işi gerçekten çok severek yapıyorum. Bu işi gerçekten severek yapıyorum. Şimdi yedi yıl, aşağı yukarı altı yedi yıl bir süre içerisinde kapalımız vardı.
Evet.
Gülağaç ilçesinde kapalı salonu e, pek biraz pasif kaldı yani.
Hı hı. Çok yok galiba. Hı.
Kapalı salonun yani genellikle buranın e, düğün salonu kültürü olmadığı için
Hı hı.
kapalıya pek rağbet olmadı. Bir baktık ki herkes kapının önünde yapıyor.
Hı hı.
Açık salon istiyorlar.
Evet.
Biz de ayrıca tekrar bir kır düğün salonu yaptık. Ve üç yıldır da orada şu anda hem kapalı salonumuz hem kır düğün salonumuz var.
Hizmet veriyor. Hı hı.
Bu şekilde hizmet ediyoruz.
Kaç kişilik bir kapasite var burada?
Burada normalde beşer yüz kişilik ama eğer misafir olursa bin kişi de olur, bin beş yüz kişi de olur. Sıkıntı yok yani kişi yani şeyimiz de var, masa sandalyemiz de var, ekipmanımız da var, her şeyimiz var.
bin beş yüze kadar geçişimiz var. Her şeyimiz var.
Yani onda sıkıntı olmaz.
Hı hı.
Burada e, özellikle e, düğün salonu denildiği zaman yani bütün sıkıntıları üzerinden atarak düğün salonuna gelecek.
Evet. Doğru.
Vay yemeğiydi, masasıydı, sandalyesiydi, kameracısıydı, sazcısıydı, çadırıydı.
Hiçbirini düşünmüyorum.
Hiçbirini düşünmeyecek.
Siz bunların hepsini yapıyorsunuz.
Ki düğün salonu olduğu bir yani şey olsun. Ee, burayı salonu tuttuktan sonra bütün bu hizmetler bizde. Düğün sahibi sadece gelecek, girişte duracak düğün sahipleri. Gelen misafirlerine hoş geldin diyecek. Giden misafirlerine güle güle diyecek. Bu kadar. Yapacakları iş bu kadar. Bütün sıkıntı bizde.
Harika. Az önce hizmet sektöründe çok güzel şeyler söylediniz. Yani biz aslında buraya gelen misafiri karşılıyoruz. Yani sizden bahsediyorum ve bütün yükümlülüklerini üzerinden alıp onları bu ıı, sorumluluktan kurtarıyoruz.
Evet, evet, evet. Evet, kurtarıyoruz.
Hepsini yapıyoruz.
O bütün yükümlülük bizde oluyor.
Evet.
Ondan sonra burada mesela geldiği zaman bir salonu tuttuğu zaman zaten bir yıl önceden tutuluyor.
Tabii.
Salon bir yıl önceden tutuluyor. E, yerini ayırttırıyorlar.
Hı hı.
Anlaşma veya paketimiz çerçevesi içerisinde bir yıl sonra da gelip hangi günü ayırtmışsa o gün düğünlerini yapıyoruz. Burada mesela e, paketimizin içerisinde beş yüz kişilik elli masamız var, beş yüz sandalyemiz var.
elli masa. Hı hı.
Her masaya sarı siyah kolamızı, suyumuzu, çerezimizi, yedi katlı gelin pastası, kamera çekimi, resim çekimi, e, resim çekimi, konfet takımı, efendime söyleyeyim.
Çerez. Hı hı. İsterlerse yemek de verebiliyoruz, değil mi?
Tabii e, yemek de var. İsteyen yemek. Bu, bu bir salon, sadece yemeksiz paket.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde bir paketimiz var.
Hı hı.
Ha, diyelim ki buranın özellikle Gülağacı'nın yemek kültürü var burada.
Hı hı.
Düğünleri yemek genellikle olmuyor. E, biz burada yemek de veriyoruz. Kendi aşçımız var burada. Yani ne istiyorsa, yani genellikle burada istenen tas kebabı, pilav, salata, tatlı, suyu, işte hizmeti, masa, sandalye, efendim ne gerekiyorsa.
Bayağı ana yemek, çorba, her şey var.
Yani her istiyorsa başka şey de yaparız ama genellikle istenen bu olduğu için bu hizmette burada veriyoruz.
Harika.
Yani e, düğün sahibi veya buranın Avrupacısı çok. Burada bir nişan yapacak, burada bir e, şey yapacak, e, düğün yapacak, bize geliyor. Ha, burayı görünce de gerçekten bu sene, genellikle bu seneki Avrupacılarımız çok kaliteydi.
Hı hı. Ne güzel.
Çok memnun kaldılar. Hem yemeğini verdiler, hem düğünü yaptılar.
Ağzınıza sağlık Hasan Bey.
Teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğimiz Gülağaç ilçesine ben bu şekilde bir hizmet sundum.
Seyircilerimize söylemek istediğiniz.
Buranın kıymetini bilsinler diyorum yani.
Ay, ne güzel söylediniz. Evet. Daha
Yani böyle bir güzelliğin, çünkü bu böyle bir güzellik, böyle bir güzel salon Aksaray'da da yok, Nevşehir'de de yok, çevre yerlerde de yok, birçok yerde yok ki ben bunu bunu ben söylemiyorum.
gerçekten öyle. Hı hı. Hı hı.
Misafirler söylüyor veya müşteriler söylüyor, Gülağacı'nın halkı söylüyor, Gülpınar'ın halkı söylüyor. Yani buraya biraz daha böyle kültürü yerleştirirsek, ben bu çaba içerisindeyim.
Farkındayım.
Düğün kültürünü yerleştirirsek, biliyorum ki onlar da ya iyi ki gelmişsiniz diyen zaten burada yapanlar diyor ama öbür gelmeyen kişiler de onlar da diyeceğine eminim ben yani.
Harika. Harika. Biz dedik şahsen. Çok da memnun olduk. Çok güzel bir alan burası. Ee, çok da güzel bir hava var gerçekten.
Evet, evet.
Havası da çok güzel, suyu da çok güzel, insanı da çok güzel. O yüzden e, evet gelmelerini rica ediyoruz. Bir misafiriniz de beni kabul ederseniz, bizi kabul ederseniz. E, gerçekten çok güzel bir alan burası.
Tabii ne demek. Her, her zaman bekleriz.
Ağzınıza sağlık. Her zaman gelirsin inşallah.
Evet, evet.
Ağzınıza sağlık Hasan Bey.
Rica ediyorum.